Üçüncü Adana Kuaför Estetik Kozmetik Güzellik Fuarı açıldı. Sektörün tüm bileşenlerini buluşturan fuarda yeni ürünler ve cihazların tanıtımı yapılırken fuarı gezenlere de ücretsiz uygulamalar yapılıyor.
Pandemi bize gerçekten çok yavaşlattı ve o kadar alıştık ki o esnekliklere, kişiler anlamında hem müşterilerimiz anlamında hem bizler anlamında eski yoğunluklara dönebilir miyiz? Mümkün değil. yüzde on bandında yüz kişide on kişi salonunu kesinlikle kapattı bu dönem.
Salgın sürecinde kişisel bakımlar genelde evlerde yapıldı. Peki normalleşme süreciyle birlikte en çok hangi işlemler talep edildi?
Tırnak uygulamalarımız, el bakım uygulamalarımız, cilt bakımlarımız, buna çok fazlasıyla talep vardı. Bütün saçlar, yüzler, internetten alınan kremler boyutunda çok daha kötü sonuçlar doğurdu. Saçlar yandı, rengarenk oldu. Sonrasında mecburen işin uzmanına ve üstadına gitmek gerekti. Daha maliyetli hale geldi aslında. Hani
Şu an ağırlık olarak cilt bakım ve lazer işlemlerimiz var tabii ki de. Hem serumlarımız ve cilt bakım işlemlerimizde uyguladığımız birkaç işlemimiz oluyor. Tabii ki de strese bağlı olarak sivilcelenmeler çok fazla olmuş ve insanlar biraz güneş kremi kullanmayı ihmal ettikleri için lekelenmeleri çok fazla olmuş. Şu an onlara yönelik bir çalışmalarımız var. Yani leke tedavilerimiz ve sivilce tedavilerimiz oluyor.
Fuarda katılımcılara hem bilgi veriliyor hem de ücretsiz uygulamalar yapılıyor. Bu uygulamalardan biri de yeni nesil solüsyonlu bakım.
Hem biz uzmanlar tarafından hem de e, müşterilerimiz tarafından tercih edilmekte. Çünkü e, dört mevsim yapılabilmekte, kullanılabilen yaş aralığı çok fazla, e, buhar gerektirmiyor ve her cilt tipine uygun kişiselleştirilebilir bakımlar bunlar. Dolayısıyla da müşterilerimiz böyle masaj etkisiyle cilt bakımı yaptırıyorlar. Ayrıca da e, cildin alt kısmında bir onarma başlattığı için de etkisi çok daha uzun oluyor klasik yöntemlere göre.
Artık güzellik merkezlerinin müşterileri arasında kadınlar kadar erkekler de var.
sadece kadınlar olarak değil, erkekler olarak da bakımları çok seviyoruz aslında. Hani dışarıdan bakıldığında güzellik sadece kadına hitap ediyor gibi düşünülüyor. Ama şöyle bir baktığımda Türkiye genelinde şu dönemde yüzde elli yüzde elli. Erkekler de çok ciddi anlamda bakıma önem veriyorlar.
Sektör temsilcileri artan döviz kurlarının salgından etkilenen iş kollarına bir darbe daha vurduğunu söylüyor.
Bizim ürünlerimizin tamamı dolar euro bazında geliyor. Pandeminin üstüne bir de bu bizi etkiledi. O yüzden böyle kısıtlı şeyler yapmaya çalışıyoruz artık. Dolar euro kurları arttığı için biz müşterilerimize bunu yansıtmamız mümkün değil. Yani, e, ancak stoklarımızdaki ürünleri eritene kadar belli bir rakamda kalabiliyoruz.
Ve kış süreci için uzmanlardan bir de öneri var.
Mevsimimiz fark etmeksizin yani sürekli olarak yani her sabah uyandığımızda güneş kremi kullanmaları gerekiyor.